Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, hatırlıyorsunuz, size bir söz vermiştim ve demiştim ki DLS videosunda, çektiğim DLS videosunda demiştim ki PES çekeceğim demiştim. Ve arkadaşlar şu an sizin için 200 GP biriktirmiştim. Yani şu mavi paradan. Ama maalesef dayanamadım. Bir tane box drive açayım dedim. Bu arada arkadaşlar oyuna ilk başladığımda direkt videoya başlamak istememiştim. Takım çok çöptü. Şimdi takım boom. Gördünüz mü? Takımı bayağı geliştirdim. Ben bir 2 3 5 6 gündür oynuyorum. Bayağı emek verdim buraya. İki tane Legend'ımız var. 1 2 3 4 tane, 5 tane de siyah topumuz var. Gerisi de full sarı. Yedeklerimiz bunlar. Bunlar da burada iki siyah daha var. Thomas Müller'le Benzema'yı 7 attım. Forvet'e ilk önce efsanevi başlıyor. Sonra Benzema giriyor. Yorgun defans olunca yorgun defansın hepsini Benzema dağıtıyor, hızlı hızlı atıyor, çat çat çat. Şimdi bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hem birkaç 2-3 tane maç yapacağız. Bir de şu temsilcilerden 176 bin GP'min hepsini bitireceğim. Arkadan gelen sesler için de hiç kusura bakmayın. Hemen başlayalım. Şöyle bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız açıyorum. Açtım gitti. Videomuzu beğenmeyi unutmayın oğlum. Maalesef Legend çıkmadı. Geçmeyeceğim bu arada hiçbirini. Biz güzelce izleyelim. Çöp gelecek büyük ihtimal. Gümüş top geldi. Video önce bir tane açtım, ondan Muhammed Salah geldiydi. O iyi olduydu. 151 kaldı. Hemen bir tane daha yapıştıralım. Yapıştır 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 yapıştır. Hemen hızlı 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 arka arkaya yapacağız. Gördünüz, Legend. Su Legend geliyor. Legend, Legend, Legend. Kim geliyor? Siyah top bir de. Legend ve siyah top. Kim lan bu? Kim lan bu? Kim lan bu? İnşallah iyi biridir. Hadi oğlum. Hadi. Uy, 88 bir orta saha. Efsanevi bir oyuncu. Bu arada arkadaşlar şu diğerlerine ben gümüş topları falan çeviriyorum. Hemen hız kesmeden arkasına bir tane daha açıyorum. Videomuzu beğendiyseniz bir daha yapıştırın. Daha aynı bir Legend vurduk. Bir Legend daha ver. Ah be Mike. Neyse arkadaşlar, Legend'lara baktım. Çok fazla iyi efsane göremedim. O yüzden bu da iyi oldu. Bu arada arkadaşlar sarı topları geçeceğim. Böyle güzel toplar mesela Legend, siyah top falan görürsek yapacağım. Böyle hemen bir tane daha açacağım. Bu arada para bitti ya, 76 bin kaldı. Hop Michael. Bu arada biraz kasıyor, kusura bakmayın onun için de. Kim ne burası? İngiltere. Hadi bakayım. Ve siyah top. Geçmeyeceğim arkadaşlar. Efsane 16 numaralı formasıyla, siyah topuyla. Kim bu? Yakışıklı adammış. Evet. Rodi. Rodi yedeğe koyabilirim. Çünkü dostlarım benim çok iyi, gördüğünüz Iniesta var. Yani çok iyi oyuncularım var. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu videoya inşallah 20 like gelir. Şu an daha küçük bir kanal olduğum için az like istiyorum. İnşallah bu videoya 20 like gelir. İtalya Ronaldo olabilir. Cristiano Ronaldo mu? Ya sarı da vermezsin be. Biz de Cristiano Ronaldo hayaller. Bu arada arkadaşlar size oyuncuları göstermeyeyim. Şuradaki tike basarak oyuncuları göstereyim. Arkadaşlar efsane oyuncular var. Bak ben Muhammed Salah'ı, şu efsane Thomas Müller, Alex Arnold'u çıkarttık, Woody çıkarttık, Alex Andro'yu çıkarttık. Altlardan bayağı oyuncu çıkarttım. Arkadaşlar bakın. Cristiano Ronaldo var. Mbappe var. Portekiz olması lazım. Cristiano Ronaldo var, Mbappe var, efsane var, Van Dijk var. Hadi lan bir Van Dijk yok mu lan? Stoperlerim yanlış bastım, Minecraft bastım. Heh. Stoperlerim o kadar güçlü değil. Gözünü sevdiğim. Yapıştır bize şuradan bir Van Dijk. Van Dijk geliyor gençler. İyi izleyin, Van Dijk gelecek. İtalya Ronaldo olabilir mi? Siyah top. Kim bu? Lütfen iyi biri. Lütfen. 9 numara. Hadi. Hadi 9 numara. Lukaku mu lan bu? Bu bence Lukaku. Lukaku. Hey, Lukaku geldi. <laughs> Biz zaten gele gele Lukaku. Bizim bu arada arkadaşlar para bitmiş bayağı. Ben bir ara gene bayağı biriktirir. Gene böyle bir açılım yaparız. Lukaku'yu da çıkarttık. Hadi oğlum. Sonuncusundan bize bir Cristiano de Ronaldo ver. Bak bir Ronaldo istiyorum. Ronaldo çok değil. Ronaldo istiyorum. Buna ne lan? Brezilya mı bu? Gümüş top geldi sonuncudan da. Hayaller Ronaldo, hayatlar başka bir şey. Arkadaşlar şimdi ben biraz da video dışında şey de yaptım. Bu arada şu an MyClub'ım yok. Olsa bir MyClub'la da bir şeyler açardık. Bu arada My Club açacağız. Iconic Moment. Iconic Moment deneyelim. Hadi gelin gelin. Şuradan My Club paralarımı toplayayım ben. Sizle birlikte toplayalım hepsini. Bir sürü siyah top çıktı. Bir sürü de kutu açtık. Arkadaşlar My Club biriktiremedim çok ya. My Club çok yani zor birikiyor. Çok kolay bir şeyle birikmiyor. Bu arada Avrupa'dan bayağı bir oyuncu gelmiş. Şöyle onu da alalım. Bu arada arkadaşlar bir tane My Club'da kutu açacağım. Siyah maliyetli altın. Zaten bize paso altın gümüş çıktı. Gümüşten de veriyor mu? Abi Amerika'dan çıkmış birkaç tane de. Bunu da alalım. Arkadaşlar bu arada bizim evde bir tane PlayStation'ımız var. Yakın zamanda birkaç gün sonra onları da şey yapacağım. PlayStation'dan da PES oynayacağız. İnternete bağlı olmak için Minecraft oynamayacağım ama güzel şeyler yapacağız. Bu arada orta sahaya 88 geldi bir tane. Şunu şunun yerine koyacağım. Niye koyuyorum demeyin. Çünkü Toni Kroos'u değiştirmek istemiyorum. Başka ne çıkmış? Lukaku çıkmış. Bak mesela bu iyi bir şey.
Şuraya forvetin yerine Lukaku'yu koyalım. Lukaku da iyidir. Sağ bekim istemiyorum. Wodi'miz var. Orta sahaya sonradan gelip şov yapabilir. Orta sahayı şununla değiştirelim. Şöyle bütün iyi oyuncuların hepsini oyuna almaya çalışıyorum elimden geldiğince, görmediklerim varsa da. Bugün biraz da güç basacağız. Şurada şunu da kaydedeyim. Bu arada video sonunda da bu takımla bir efsane bir maç yapacağız. Ha bu arada hemen unutmadan şu buradan bir tane de açayım. Arkadaşlar size hangisinden açacak? Özel temsilci açacağım. Manchester United mı bu mu? Bu ne? Sokrates mi? Ne bu? Iconic Moment. Bunlar hiç güzel değil ya. Biz şundan deneyelim. United'dan şey gelebilir bize. O %30 siyah top oranı. Uf, bir Beckham çıksa var ya. Uy. Aa, stoper Maguire de olur. Çok iyi olur Maguire. Stoperimiz de yok. İmza aldım arkadaşlar. Iconic moment. Iconic moment. Iconic moment. Iconic moment. Hadi lan Beckham. David Beckham istiyoruz hocam. Hocam Beckham istiyoruz. Siyah top Beckham istiyoruz. Beckham. Arkadaşlar hadi güçlerinizi yollayın. Beckham, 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 Beckham. Bu Beckham değil ki la. Yediler la bizi. Kandırdık. Uy, efsane. Bu kim lan? Song diye bir adam geldi. Bu adam kim abi? Hangi ender? Nerede bu herif? En iyi üçüncüyü çıkartmışız. İki üstü çıksa David Beckham. Arkadaşlar iconic moment. Legend'lar yağdı. Iconic moment çıktı bir tane de. Uf, çok iyiydi. Çok iyiydi. Kulüp evi, kulüp evi. Sol açığımız bizim kimdi bakıyoruz hemen. Hop, kötü bir adam. Hemen buraya da bu sol kanat. SLA değil ki ya. Ha, neyse bunu da buraya koyalım. 81'lik kaldı. Bir şey olmaz. Uf arkadaşlar süper değil miydi ya? Efsane efsane şeyler çıktı. Bir sürü şey çıktı. Şimdi biraz antrenman yaptıralım oyuncularımıza. Şu işe yaramayan oyuncuları da bir silelim. 8 dakika olmuş bu arada. Şu antrenörlere bir basalım. Bayağı bir antrenörüm var burada. Ben oyuncuları dönüştürüyorum. Şunlar gidebilir bak mesela. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Bu arada şu işaretli olanları yapmayacağım. Bu gitsin. Bunlara falan gerek yok ya. Şunu sil. Bunu sil. Malcolm gitsin. Şu Coleman gitsin. Mami Muhammed Salah dursun. Şu gitsin. Şu gitsin. Şu gitsin. Şu gitsin.
Arkadaşlar biraz kasıyor, o yüzden kusura bakmayın. Biraz telefon ağır olduğu için. Şu kalsın, bu işe yarar. Şu gidebilir. Şu da gitsin. Şunları da silelim. Arkadaşlar bu arada siz de PES yükleyip bana mesela efsane oyuncular falan çıkarttığınızda bana da gönderebilirsiniz. Tabii ki seve seve izlerim. Yani siz neyi çıkartmışsınız, neyden çıkartmışsınız, bunları görmek çok isteriz. Bu arada 27 oyuncumu kaybediyorum şu an. Hop. Çatık. Buraya hepsi yüklendi şu an. Şöyle bir çıkalım. Oyuncular diyoruz tabii ki de. Şimdi elimizdeki oyuncuların hepsi bunlar. Kullandığımız bütün oyuncular şu an takımımızda. Stoperlerime bakın arkadaşlar. Biri Balili diye, bir de Coady diye iki tane sallak bizim takımdalar. Şimdi ben şuna efsaneviye biraz basmak istiyorum. Bunu serbest bırakmayacağım tabii ki de. Nereye gidiyorsun lan sen? Oo, bunlar bayağı basıyor. Tamam, şunların hepsini bir kullanalım buna. Hop 1, 2, 3 oldu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 seviye oldu, 88 oldu. Biraz daha basalım bu herife. Bu herife biraz daha basalım. Bu legend bir herif. Şunları da bir basalım. Şunların ikisini de bastık mı bu herif fullenir mi acaba? Bence fullenmeyecek yani. 20'ye kadar gider, 20'de kalır diyorum. 15, 16, 17, 18. 18'de kaldı lan. Tamam, bu oyuncumuza biraz bastık. Hem de biraz da şu ikonik moment'ımıza basalım. Lan ne oldu? Nereye kaçtım ben? Hı, tamam. Nerede? Benzema'ya basmayacağım. He, şu herife basalım az bir şeyle. Buna da bir antrenman yaptıralım. Arkadaşlar bir an öyle ikonik moment çıkınca şey dedim. Herhalde Beckham gelecek dedim. Beckham, Beckham dedik. Beckham'ı alamadık. Neyse, sağlık olsun. Ben bir ara bu arada gene GP kasarım. Bu sefer 400.000 GP'ye kadar kasmayı planlıyorum. Ya da gene 200 yaparız. 200'de deneriz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hop, bu da 91'lik efsane şu an takım. Bu arada hepsini kullanalım mı? Kullanalım. Biraz da takımımızın bel kemiği Iniesta'yı geliştirelim. Efsane bir Legend Iniesta'mız var bildiğiniz gibi. Tamam, bu kadar yeter. Daha fazla da insan geliştirmeyelim. Antrenörümüz daha var ama değiştirmek istemiyorum. Sabahattin'in düzeni nasıl da? Ben bu herifinkini kullanıyorum.
Şuraya bir de bakalım ne ödülü vermiş. Bundan sonra hemen maçlara geçeceğiz arkadaşlar. Videodan ayrılmayın, hemen maçlara döneceğiz. Çık abi. Ya bana ne ya, tamam yeter. Ödülleri ben sonra toplarım arkadaşlar. Şuna bir girelim. Hop, boom. Süper bir takım bu. Bence süper bir takım. Kaç? 1, 2, 3. 3 tane mi? Aynen. 3 tane Legend. Bugün şey çıktı. Şu Legend çıktı. Bu arada arkadaşlar ben Iniesta'yı video dışında çıkartmıştım. Bu da video dışında çıktı bana. Bunlar video kaydını almadım. Iconic Moment'la bugün bir efsanevi bir de Legend çıkarttık. Bir sürü de siyah top çıkarttık. Çok eğlenceli bir video oldu. Hemen şuradan maç diyelim. Şöyle girelim. Şuna girelim. Bu neymiş? Yok abi bu değil ya, ya da şuna gireceğim ben. Katılalım buna. Bu challenge arkadaşlar. Bu etkinlik. Mesela o Galatasaray. Maça başlayalım. Evet, mesela ben buna bir gol atarsam bana 10.000 GP ısmarlıyormuş oyun kendinden. İşte ben böyle böyle oynaya oynaya bayağı kastım. Rakip takıma bakıyoruz. Muslera'ları var değil mi kalede? Oo, kalede Muslera. Arkadaşlar bu arada ben Muslera'yı seviyorum. Çünkü çok güzel bir, yani sevdiğim bir kaleci. Hemen bu arada maça başlayalım. Bu arada ağzımdaki sakızı çıkarıp bir yudum içecek içeceğim. Su var bu arada. Şimdi başlayalım. İnşallah sarar. Güzel bir oyun olur. Verdik. Iniesta. Iniesta döndü. Belli. Verdi Alexander Arnold. Verdi Muhammed Salah. Muhammed verdi. Bunu ismini söyleyemiyorum. Şöyle ikonik. İkonik. Ana geçemedi. Neyse pres yapın beyler. Bu arada arkadaşlar şu enerjiyi falan ayarlar kısmından siz de açabilirsiniz. Bende bir sorun yok. Bunları ben oyun kendi ayarları. Oh be. Kendi ayarlarını açtım işte ne kadar enerjileri kaldığını görmek için. Az daha bir gol geliyordu ama gol maalesef gelmedi. Hadi bakayım. İkoniksin sen. Hadi rush rush rush. Hadi lan Muslera'yı yersiniz la. Ha, pasımızı verdik. İkonik çekti. Vurdu. Aa, vuramadım ya. Nasıl vuramadım ya? Çektim vurdum ya. Bırakmıştım. Alex Andro. Alex. Iniesta. Kaptan Iniesta. Iniesta verdi aşağıya. O da bıraktı. Muhammed Salah. Muhammed.
Hayır. Hayır ya. Gördünüz direğe çarptı. Muhammed'in şutu zaten direğe çarpar. Şöyle verdik. Lan o kadar geriye vermemiştim ama ben. Çekti. Vurdu. Akbaba. Hayır Muhammed Salah. Bizden çıktı ya değil mi? Bizden çıkmış ya. Arkadaşlar video biraz uzun oldu. Bu bölüm bir maç yapacağız gibi. İnşallah bu maç hızlı biter diyeceğim ya. Dakika hızlı geçer de. Yeni bir maç daha yapabiliriz. Sizleri eğlendirmek benim görevim. Oh be, vuramadım Muhammed Salah. Şey paketi falan da gelmiyor ya. Ne onun adı? İşte Christian, bedava Cristiano Ronaldo, işte bedava Neymar, bedava Messi. Onlar çok önceden çok fazla geliyordu. Şimdi ben artık çok eskilerden oynamadığım için o yüzden bana gelmedi. Şöyle lan şut çek. Aşırtma. Gol! İnanılmaz bir gol. Lan bu ne? Ne oldu? Ha. İnanılmaz bir gol. İkonikten efsane bir gol geliyor. Burada telefonu yan tarafını açtım. Aşırtma. Muslera baka kalıyor. Yatıyor aşağı Muslera. Şarjım 16 kaldı lan. Çok hızlı bitiyor şarjım. Biraz da sesi gelir arkadaşlar. Hop. Ah be Toni Kroos. Hadi lan bir oynasın. Hadi Muhammed Salah. Sen Salah'sın ya. Arnold. Hadi aldık. Toni Kroos. Toni Kroos gördü. İkonik'i. O da verdi. Şimdi akıyor efsanevi. Legend akıyor. Legend. Ah be. Nasıl uzandı ona. Muslera. Boyundan büyük işler. Muhammed. Bir daha ver. Hayır. Ya burada olmaz. Muhammed. Ah be. Salah'ım benim be. Nasıl atamazsın sen onu Salah. Arkadaşlar normalde 200 bindi. Ben bir tane açtım video dışında. Onda da efsanevi çıkacağı tuttu. Videoda çıkmadı. Ne güzel iki efsanevi çıkartacaktık. Hop çekti. Bir gol daha. Şunu bu arada aşağı çekeyim. Bir gol daha. Efsane bir gol daha. İnanılmaz bir şut. İnanılmaz bir gol. Bu arada arkadaşlar ben şuradan bir hemen şarj aletimi aldım. Hemen geldim. Şarjı takalım. Onlar başlasınlar. Sorun değil. Zaten biz 2-0 öndeyiz. Onlar bizi yenemezler ya. Onlar ne oldu? Hop.
Tamamdır. Taktım şarja, başlayalım hadi gel. Şarjı takınca da kasıyor ya. İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıdayız. Şöyle bir takım yönetimi diyelim. Takımımız ne halde? Oo, yaşıyorlar, yaşıyor. Defanslar çok güçlü şu an. Kaleye top hiç gelmedi. Geldiyse de hemen durdurduk. Onlar şimdi sol tarafa geçti. Biz sol tarafa geçtik. Hadi bakalım. Acaba neler olacak? Arkadaşlar emin olun bir dahaki video telefonu bayağı bir temizlerim. Ya bir dahaki video daha az kasar. Ya kasar belki de daha az kasar yani. Helal lan Muhammed Salah. Muhammed verdi, çekti. Abi çok kastı ya. Çok kasıyor şu an maç. Sizde belki akıcıdır da bende şu an çok kasıyor maç. Lan baskı yapsanıza, nereye kaçıyorsunuz? Tamam, defans duruyor. Kaptan Iniesta. Iniesta efsane verdi. Çekti. Vurdu. Uy! Bu arada bir tane daha PES oyununa da video çekeceğiz. İsmini şimdi söylemeyeceğim. Video çektiğimiz zaman görürsünüz. O da inşallah beni kırmaz gelir. O benden bu arada daha iyi bir takım var işte. De Bruyne'dir işte, Ronaldo, Neymar falan, Messi'si vardı diye biliyorum. Onun takım benden daha iyi ama hiçbir sorun, hiç sorun değil. Yenilirsek de yeniliriz ya, bir şey olmaz. Hayır. Hayır ya. Dal şuna, dal şuna, dal şuna, dal şuna. Akbaba. Tekrar kaleye dönüyorlar la. Ne pas yaptınız la? Gel la gel, Barça anasını gel. Ha yat lan. Ha, aldık şimdi topu. Şimdi topu aldık. Tekrar pas. Tekrar çift pas. Tek pas yapıyorlar. Tek pas en şut. Ve gol! Muslera hiçbir şey yapamıyor. Görüyorsun tek paslar, inanılmaz tek paslar ve şut. Muslera boşluğa atlama be kardeşim. Sen nasıl Muslera'sın be? Muslera bende olsaydı şu an basardım onu büyük ihtimal. Yani yüksek güçte Muslera olsun isterdim. Muslera'ya döndüler. Dikecek mi? Dikti. Bu arada arkadaşlar ben bir oyunculara bir daha kontrol etmek istiyorum. Ne yapmışlar, ne alt yediler. Ön taraf forvet biraz yorulmuş. O kadar. Gerisi top topluyor. Tamam, gerisi çok iyi. Ön taraf biraz yorulmuş. Hatta biraz değil, bayağı yorulmuş. Efsane bir şut. Uy!
Muslera önüne geleni çat çat diyor. Muslera durmuyor. Gol yemeye doyamıyoruz. Muslera çatır çutur ağzına yüzüne yiyor golleri. Dakika 71. Bu arada arkadaşlar Horror Field'a başladık. Onu da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. O da çok güzel. Hatta DLS'nin ilk videosunda da dediğim gibi söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Demiştim ki PES çekeceğiz dedim. ES'i de bitireceğiz dedim. Bu arada ES'i bitirdik. İsterseniz ben devamını çekeceğim. Ama şu an yorumlara baktığımda hiç yani görmüyorum. İşte devam et, devam etme diye. Şut. Lan Muslera çökmüş la. Varsa beni linçlemeyin lütfen. Size sadece oyundaki hakkında konuşuyorum. Gerçekten Muslera bu kadar kötü değil. Biz Muslera'yı biliyoruz az çok. Bu arada ben Galatasaraylı değilim. Ön taraf yorulmuş. Oraya kim girsin onun yerine? Lukaku. <laughs> Biliyorum şey var, Benzema var işte. Thomas Müller var da ben Lukaku'yu koymak istiyorum. Herkesin kendi tercihi. Lukaku adamdır. Bu arada iki tane değişiklik hakkım kaldı. Daha da yok. Yani bitiyor. Hadi lan Muhammed Salah. Verdik pasımızı. Şimdi verdik. Tekrar verdik. Şimdi tekrar. Tekrar bir pas. Tek pas yaptılar. İnanılmaz bir şut mu gelecek? Gol! 7-0. Gel kol kola. İşte koşun. Tak. Bir zaman pes etmiyoruz. Ve yeni bir isimimiz girdi. Lukaku. Lukaku yeni girmişti. Lukaku daha yeni girdi. Çok güçlü değil. <laughs> Şimdi Lukaku, Lukaku, Lukaku. Ah be, Lukaku koşamadı. Arkadaşlar size DLS çekeyim mi hala? Ben yani pek yani PES varken pek DLS çekme kafasında değilim. Uzaklardan bir şut. Ah be, uzaklardan denemiştik, olmadı. 4 dakika ve maç bitiyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Siz de PES oynamayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar eğer siz de PES oynamayı iyi oynayabiliyorsanız bana ID'nizi atabilirsiniz. Hepinizi arkadaş ekleyebilirim. Ve hepiniz de bir videoda, mesela bir videoda 3 kişiyle kutu açmazsak 3 kişiyle şey çekeriz. 3 kişiyle maç yaptım yapabiliriz.
Yani ben tanıdığım takipçilerim de oyun oynamayı çok seviyorum. Bu arada canlı yayın da açmayı düşünüyorum. Ama şu an değil. Şu anlık değil. Ama açacağım. Emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.